Anne sen bana ben bağlayacağım.
Sen emniyet kemerini bağlayamadın mı oğlum?
Bağlayamıyorum.
Ha. Bir daha dene istersen.
Bağlayamıyorum anne.
Bak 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 Mehmet Selim, bak ne çıkıyor. Bak kulemin bak ne çıkıyor. Vay.
Ay.
Vay.
Anne bak. Ne titriyor.
Ha. Efendim oğlum.
Anne ben bağlayamadım. Sen bağla.
Tamam. Hem yürüyüp hem çekiyoruz. Ha, kulevinç daha nereye geldi?
Evin orada ne var?
Kulevinci baksana Mehmet Selim ta nereye gelmiş.
Anne evin orada ne var biliyor musun?
Bilmiyorum bebeğim. Evet, şimdi kulevincin altından geçiyoruz. Burada da bir tane inşaat varmış. Burada da var, orada da var.
Bütün orada mı?
Evet. Evet. İçine de bakalım. Ya bakalım içine neler yapmışlar.
Önemli mi anne?
Ha. Bu cami değil oğlum, inşaat işte. İnşaat. Burada da var bir tane daha ev yapıyorlar. İkisi de yeni.
Anne ben bağlıyorum sana.
Hı.